Canlar, dostlar, hanımefendiler, beyefendiler. Hypixel'in Build Battle'ın ilk bölümüyle karşınızdayız. Yanında Fire'dan Ahmet var. <laughs> Hızlı hızlı bir başlangıç oldu. Hangisini seçiyorsun?
Diş macunu.
Hangisi?
<laughs>
Yapabileceğiz mi? Ne? Şelale.
Şe- şelale ya.
Aa, güzel doğallık katarım.
Tam git doğallık katacak ne varsa al o zaman.
Ee, taş. Hmm. Bak. Şu. Şu.
Baba ben ne yapacağım biliyor musun?
Şu.
Taş.
Kayrak taş, düz taş. Bak.
Ben düz taş alıyorum, bir de toprak alıyorum.
Bak. Ne, ne yapıyorum biliyor musun Ahmet? Bak.
Gerisini sana.
Dur.
Bir de hatta bekle bekle.
Ee,
Su. En önemlisi.
aynen su. Aşağıda su. Yok, aşağıyı çimen yap Ahmet sen.
Kova.
Ben yüksekliği ayarlıyorum.
Oğlum benim oyun İngilizce'de mi? Aa, water.
Bak şöyle geliyor abi. Bak şöyle gelecek.
Allah'a şükür İngilizcemiz var.
Se e <laughs>
Bunu dedim ya şimdi I am a base'i koyacak ya.
ya yok yok. Fire kesitlerden <laughs> izleyebilirsiniz onu da. Yan kanal. Edit kanalı.
Ne yapayım ben?
Çok e, tam bu şey böyle gelsin Ahmet. Şu şekil. Aşağıda su olsun. Anladın mı?
Tamam.
Ben de hafiften yanları so falan doldurayım. Sen e, şöyle bak. Yerde çim yap. Yeri çim yap. Şurayı da kaz. Şu şekil. Hani doğallık vere vere. Bir sağ bir sol. Anladın mı? Bir nehir yatağıymış gibi.
Yeri çim yapıyorum bak. Yeri çim yapıyorum bak.
Yap yap yap. Ben de daha halledeyim.
Ee, arsa zemini.
Abi yetişecek mi? <laughs> Burada senden yardım isteyebilirim. Ee, biyomu nereden değiştiriyoruz bir saniye.
Ben değiştirdim bu arada.
Biyom biyom.
Biyom mu? Biyomu bilmiyorum. Bir dakika.
Bir saniye. Arsa biyomu. E, forest. Heh tamam. Yaptım ben. Şuna bir güzellik çekeriz şu an. Taştan yapıyorum da. Çim alayım.
Aga sen oraya ne yapıyorsun ben anlamadım.
Şelale yapacağız işte, şelale. Buradan akacak Ahmet. Buradan aktığında da şöyle sağlı sollu yap, tamam mı, şuraları da. Sen şuralara yap, ben şelaleyi yaparım. Fa- pek fazla açmadan sağlı sollu hani kırılıyormuş gibi. Tamam mı? Burayı taşla mı doldursam ya? Buraya hafif daha görünüm vermeye çalışacağım da. Çok mu yavaşız ki? Hmm. Yok.
Biz bence çok yavaşız ha.
Evet. O yüzden hızlam hızlamamız gerekiyor. Daha dört dakikamız var. Sıkıntı yok. Abi çok çok kötü oldu ya. Başta şelale gelmesi. İki tane Uber noob. Bu it konusunda. Hani ben bir tık iyiyim de. Ahmet konusunun e, şeyini veremeyeceğim. Garantisini.
Ayıp oluyor.
Ayıp olmuyor. Öyle. Bak çimenli yapıyor bak. Çimenli yapma şunu.
Ya yanlarda ne olacak kanka? Şey mi olacak?
Ha doğru, çimenli yapsan tam.
Oralarda mı?
Saniye. Hmm.
Ha?
Şurayı toprak yap abi. Şöyle.
Abi ora niye toprak mesela?
Ya abi sen yap. Sen dinle beni. Tamam.
Ba- Aga e, ortadan gölü geçiyormuş gibi yapalım bak. Hani burası şelale.
Tamam bak tam şöyle şöyle yapacağım. Şöyle evet tam işte böyle yapacağım bak.
Nerede?
Şöyle anladın mı? Dağ şeklinde.
He.
Yanlardan hafif uzatacağım hızlıca. Sen suları falan hallet. Etrafı doğallaştır. Ya bunun içini falan dolduracağım.
Hmm. İşte bu biraz sıkıntı gibi.
Biz çok ya zor bir şeye bulaştık gibi.
Evet. Zor çünkü.
Evet. Bir dakika kaldı <laughs> Ahmet. Bitmeyecek bu.
üç dakika. Ya şuranın içini yapma da şurayı dağmış gibi yap. Ondan sonra hallederim ben.
Evet evet içini yapmıyorum, içini yapmıyorum, içini yapmıyorum. Dıştan yapıyorum.
Detay veriyor mu?
Ee, en son vereceğim. Şu an onunla uğraşamıyorum.
Şu an sadece kapatıyor mu?
Şu an blok koymuyorum. Evet. Ya en azından ee, <laughs> elimizde bir şey olsun.
Bunu desene ben. Ben detay vermeye çalışıyorum da pek beceremiyorum zaten.
Boş ver. Sen suları falan koy. Akıntıyı yap. Tekne ee, bot koyabiliyor mu bunda acaba? Bot koy. Partikül ekleyebilirsin suyun düştüğü yere.
Bu kadar perfect değil.
Adamlar kesin bunları camdan falan yapacak. Emin ol. O e, şelale şeyini.
Evet.
Ya abi çok kötü oldu. <laughs> Çok kötü oldu. Ya diş macunu yapacaktık biz güzel ya. Şelale ne?
Abi sen ne yapıyorsun?
Daha şöyle yap. Genişlete genişlete. Çok da düz olmasın. Çok düz olunca kötü gözüküyor. Ahmet korkutmak istemem ama bir dakika kaldı. İstersen sen suyu yap. Ben burayı hallederim. Düşen suyu yap sen. Bir de o e, nehir azıcık da uzatsaydın keşke.
Acaba Batman'i yaparlar mı ki? Batman mağarasını falan. O da şelalenin arkasında ya. Abi bu ne? Dimdiz çıkıyor. Ya adam suyu yap diyorum, suyu yapmıyor ya.
Aga bilerek yapmıyordum sen buraları. E tam oraları yap o zaman.
Ya ben sana yarım saattir ne diyorum? Suyu yap diyorum ya. Saniye süre bitti. <laughs> Şu nehri azıcık uzat dedim. Detay ekle, detay ekle, detay ekle. Şuraya yosunlu taş.
Aga!
<laughs> Abi neyin neyin?
Aga şunu niye kırdın? Şunu niye?
Ne, ben bir şey kırmadım. Ben bir şey kırmadım oğlum. Ben aşağıdaydım. Bu ne abi?
Aga ben oraya yer yapıyordum ya. O yüzden.
Bu ne oğlum?
Sen yukarıdan suyu kesmişsin oranın kanka.
Meh. Hadi fena değil ya. Bu kimin biz? Abi bizimki de böyle bir şey. <laughs> Çok kötü oldu ya. Bu da M A D. Bizimkine benziyor diye. Hiç kimse yapamamış ki adam akıllı. Bu ne abi?
Abi banyo yeri ama bu ne ya?
Ama güzel olmuş ya. Küçük de. Hadi fena değil ya.
Banyo yani. Banyo yapmalık yer.
<laughs> Abi ben buna Legendary veririm.
Aa bak ben bunun gibi diyordum. Bak ben bunun gibi diyordum.
E tamam, ben de bunun gibi diyordum. Yetişmedi bu. Abi adamlar ne zaman yaptınız oğlum bunları?
Sen beni yanlış anladın orada.
Nasıl yanlış anladım? Ya bu. Fena ya, meh ya bu. Bu şelalecik, şelale değil ki. Abi <laughs> adamlar yapmış ya.
Diyor.
Ne o?
Arkaya bir bak. Allah rızası için.
Ne arkaya bu?
Çok kötü duruyor.
Hatta dur, bu ne lan? Sanki diğeri trollemiş gibi geldi bana.
Evet evet. Arkadaşı trollemiş gibi.
Ne, bu da fena değil. Devam ediyoruz. Sıkıntı bir şey oldu. Yani.
Ben sen böyle dedin zannettim bu arada ilk.
Yap. <laughs> Abi.
Yani şey yapamıyorum.
Legendary.
Puan veremiyorum.
Evet, kendi yapın çünkü.
O kadar kötü. <laughs>
Yani. Yok ya.
Diğerlerine göre.
Abi internet mi gitti benim? İnternet gitmesin ne olur.
Ya biz nasıl dokuzuncu sıradayız ya?
Abi. Alo. Alo.
Efendim?
Ben oyun onu. Aa, oyun onu. Hadi onun ikinci elden devam ediyoruz arkadaşlar.
Ha?
Evet <laughs> lütfen düzgün bir şey gelsin ya. Gölet, şövalye, aslan, turuncu mu?
Ev var. Ev var.
Turuncu ne lan?
Ya evi ne evi ne kadar kötü yapabiliriz? Kanka turuncu da yeri <laughs> yeri yeri turuncu beton yapalım gel.
Gölet. Gel turuncu, ah lan seç.
<laughs> Gel. <laughs>
Gölet.
Gölet. Gölet.
Hmm, nasıl bir şey? Taş al.
Yeri çimen yap, yeri çimen yap, yeri çimen yap, yeri çimen yap.
Bir saniye, tam bir saniye tamam yapacağım sen. Tamam yap, bir saniye yapacağım. Relax ol. Taş, e, yarım basamak.
Hızlı.
Şu.
Aklıma bir şey geldi. Göstereceğim sana, sen de okey diyeceksin.
Tamam tamam. Al. Biyomu değiştireyim.
Bu ne oğlum? Bunu bir biyom.
Biyom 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 değiştireceğim. Al.
Kanka gölet ya.
Evet.
Hani gölet dediğin ortada bir yerde büyük bir şey olur değil mi?
Evet. Evet.
Şöyle bir yuvarlak yaparız.
Evet.
Hani şu an bunu büyükmüş gibi düşün, üşeniyorum. O kadar yapmaya.
Evet.
Kaç oldu lan? dört.
Ya yap, yap artık artık.
bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört. bir, iki, üç, dört.
Evet. Evet.
iki, üç, dört.
Sen çevreye de mi şey ekleyelim diyor.
Bir, bir yeri yanlış kırmışım da.
Ya sıkıntı yok.
Hani buralara buralara su yaparım.
Gölet zaten orantısız olur.
Anlatabiliyor muyum?
Evet, gölet zaten söylüyor. Tam suyu koyma.
Anlatabildim mi? Ondan sonra bir dakika ya.
Gölet zaten böyle oluyor Ahmet. Sen ne anlatıyorsun? Heh. Evet.
Konuşayım. Sonra hani buralara şezlong mezlong hani şey filan.
Ya göletten ne alaka abi?
Fistan.
A, a, bence ağaç bak. Ben gölet yapayım, sen ağaç yap.
Ağaç mı yapalım?
Yani şezlong ne alaka gölette?
Ağaç mı yapalım?
Evet evet, etraf ağaç yap.
Tam ben biraz yaptım, sen bunu düzelt işte.
Göleti hmm. Bunu bir yukarı yapsak daha iyiydi kırmak yerine de.
Ya ben ne güzel her şeyin İngilizcesini öğreniyordum. Biz niye oynamayı bıraktık ki ya? Baksana.
Allah Allah. İngilizce öğrenmek için Donald S M P mi oynanır?
Şu an çok garip geldi.
İngilizce öğrenmek için. Git İngilizce sözlük al yanına.
Şu an harbiden iyi. O da doğru.
Doldur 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 doldur. Tamam. Tamam. Hmm. Nasıl bir şey yapsak? Sen öyle mi ağaç yapacaksın?
Yani şöyle filan büyüklüğüm şöyle.
Bir. E, tamam.
Ne?
Bak oraya şundan yapsan olur bak.
Ne?
Şöyle. Alamadım. Şöyleli. Anladın mı? Ondan sonra e, budakla dallı budaklar içinde şöyle hani bunu yük az da bir tane daha koy.
Aa,
Bir tane daha koy yanına. Yan şekilde ha. Mesela şu şekilde buraya yapraklar koy. Anladın mı? Eğer öyle yapacaksan.
şöyle mi?
Ha, yani o şekilde. Dallı budaklı yap onu. Etrafı şekillendirerek. Park, parklık gibi de yapabiliriz böyle. Parklardan gölet olur ya.
Ha.
Hmm. Ama buna su konulmuyor mu? Aa, buna su konulmuyor. Tam bunu eklemiyor o zaman. Hmm. Onun yerine şu. Ben şimdi şöyle yapayım o zaman. Ee, yanında ne yapabilirim ki başka? Gölette ne olur? Ne yapmam gerekiyor bloklara? Bu sürümde şey var mı ya?
Ney var mı?
Heh, var. Yani sürüm dediğim prizon. Şöyle. Aa, bunlar eklenmiyor. Aynen yokmuş.
Hı?
Prizon ya. Hmm. Yok. Ya başka gölete ne gider ki ya bu?
Şu an benim de hiçbir şey aklıma gelmiyor bu arada yani.
Ağaç yap.
Ben fikri verdim. Ağaç yapıyorum kardeşim.
Ben hafif böyle yol yapacağım. Üstüne köprü geçirebilir miyiz? Zaman yeter mi?
Yetmeyebilir.
Şöyle. Şöyle. Bizim mükemmel build'ler devam ediyor ya. Yani.
Ha?
Ya böyle bir şey olacağı belliydi zaten ya. Bundan öncesinde.
Neyi?
Bu kadar kötü build'ler çıkacak. Ama bu güzel gözüküyor ha. O kadar da kötü değil. Bir şura şeyimi çekti.
Ney?
Build ya, build ne diyor.
Şu anki mi? Evet.
Ha.
O kadar kötü değil ya. Sen niye şey yaptın ki?
Şöyle. Şöyle yapacağım. Bir dakika kaldı Ahmet, ona göre oyna. Bence bir tane doğal ağaç yap. E, yanlarda şey at. E, düz ağaç. Kemik tozuyla büyütülüyor ya. Göz boyamamız lazım.
Hı hı. Güzel oldu mu? Ağacım.
Oldu oldu. Ee, bakayım.
Helal olsun bana emmi oğlum.
İyi oldu bu arada. Güzel. Ee, başka? Şuralara çit eklenir. Göle düşmesinler millet diye. Şöyle. Şuraya su ekleyeyim.
Şurada olmaz. Tamam. Ahmet e, onu bırak. Normal ağaç ekle Ahmet. Onu bırak, normal ağaç ekle.
Aç.
Fidan.
Tamam.
E, son dakikalar.
Ee,
Hızlı.
kemik, kemik, kemik.
Kemik tozu. Kemik tozu, kemik tozu.
Neydi, neydi?
Kemik tozu. Büyü artık.
Yere de bas, yere de bas, yere de bas, yere de bas, yere de bas.
Büyü artık. Aa şu büyümedi. Ya ilk baştan bizimki çıktı.
Aralara, ara,
<laughs>
aralara şey attım.
İlk bizimki çıktı. Legendary, Legendary.
Genelde niye?
Herkes kötü veriyor. Aa Nilüfer abi.
Neye herkes kötü veriyor kardeşim?
Çok güzel yapmış lan. Bak hiç aklıma gelmedi şunlar.
Hmm.
Hiç gözümde böyle bir şey canlanmadı. İyi. Abi puan da veremedim. Yok bu değil ya. Bu olmamış.
Ben bir öncekine puan veremedim. <laughs>
Ben de ben de. Bu ne abi? Herkes şey bataklık konseptine gitmiş de kötü duruyor abi. Bizimki daha iyi bundan bence. Pa ee, park konsepti. Bu ne? Yok. He işte ormanda ormanda da yok ya.
Oğlum benim yaptığım ağaç daha iyi duruyor. Bu ne oğlum?
Yok lan. Ya bunlar, bunlar ne oğlum?
Kanka kimse güzel yapamamış kanka.
Çok berbat. Aynen. Evet.
Bu ne oğlum ya?
Bu da çok berbat.
Ama donmuş gölette balık tutan adam güzel lan. Yine.
Aynen kardeşim. Konsept gölet. Gölet. Donmuş gölet değil. Gölet. İyi ya. Bu ne?
Abi hiç mi güzel bir şey çıkmaz ya?
Çıktı ya oğlum başlangıçta. İkinci vardı ya. Bu nasıl kazandı? Biz de yedi yol yedinci olmuşuz.
Ya biz nasıl yedinci olduk aga bunların arasında? Yürüyün gidin ya.
Bence iyi ya.
Bu nasıl kazandı abi bunların arasında? Yürüyün gidin ya. Yani
Belda atak mı ya yoksa video yirmi dakika olmuş. Bence burada noktalayalım videoyu.
yeter ya.
Efendim o zaman her ne kadar sürçülisan ettiyse affola. Sonraki günlerde, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.